Anne, Adnan'a kapıdan söylemişler. Ömür gelmiş.
Bak görüyor musun Emine Hanım'ı? Hemen olaya el koydu. Vallahi helal olsun.
Ceylan, isteysen senden önce ben konuşayım. Senden özür dileteyim.
Ben Ömür'den bir özür beklemiyorum. Dönmesi, hatasını kabul etmesi demektir. Bu benim için yeterli.
Hoş geldin Ömür.
Hoş bulduk Mine.
Ne güzel seni burada görmek. Annemler içeride.
Merhaba anne.
Hoş geldin kızım.
Ceylan abla ver senin de elini öpeyim.
Estağfurullah. Olur böyle şeyler.
Olmaz abla. Olmaz. Biz bir aileysek olmamalı.
Gel bakalım.
Hepinizden ayrı ayrı özür dilerim. Ben çok büyük bir hata yaptım. Ailem yerine arkadaşım dediğim birini tercih ettim. Halt ettim.
Ömür sen nereden geliyorsun? Yani bu söylediklerin güzel de üzüntüden değil daha çok sinirden gibi.
Evet abla sinirliyim. Otelden geliyorum. O Bahar denilen yılanın kendi ağzından olanları inkar etmesini duymak istedim. Ama bırakın zerre kadar utanmayı, inkar bile etmedi.
Neyi inkar etmedi Ömür?
Dün gece Hızır abiyle birlikte olmuş.
Yok daha neler.
Kim diyor bunu?
Ee, bak Ömür, o yılan Ceylan'ın yuvası yıkılsın diye yalan söylüyordur.
Önce İlyas'tan duydum. Sonra otele gittim yüzleşmeye.
Nasıl İlyas söyledi?
Sabah otele gitmiş. Hızır abinin odasına girmiş. Görmüş bunları.
Deme.
Odaya konuşmaya gitmiştir belki. O abisi Yavuz'la ilgili bir şeyler için.
Biliyordum öyle olacağını.
Ceylan abla. Ne olur kusura bakma, öyle birden söyledim ama sinirimden tutamadım kendimi.
Senin değil, kocamın kendisini tutmasını isterdim.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.